Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şerifinde buyuruyor ki, Enes radıyallahu anh rivayet etmiş bize. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetinde kalmış, özel hizmetini deruhte eden devletlimiz. Diyor ki, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, günahların çoğaldığında insanlara bol bol su dağıt ki, fırtınalı bir rüzgarda ağaçlardan yapraklarının döküldüğü gibi günahların dökülsün. Günahların çoğaldığında insanlara bol bol su dağıt. Günahların çoğaldığında herkes kendini biliyor hocam. Hiçbir günah işlemiyorum diyen birisinin bile iyilik yapma yolu açık olmadığından, iyilik yapmıyor, o zararda olduğundan haliyle eksiği var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en yakın hizmetinden on yıl Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hizmet etmiş Enes Efendimiz, Efendimiz'den, Peygamberimiz'den duymuş, günahların çoğaldığında insanlara bol bol su dağıt ki fırtınalı bir rüzgarda, fırtınalı bir rüzgar, çok esiyor fırtına, ağaçlardan yaprakların döküldüğü gibi günahların dökülsün. Bir ayeti kerimede İnnel hasenati yuzhibnes seyyiat, İyilikler kötülükleri giderir buyurulmaktadır. Ayet böyle. İyiliğin en önemli faydalarından birisi işte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiye ettiği, Allahu Teala'nın da bize müjde buyurduğu kötülükleri silme özelliği iyiliklerde. İyilikler kötülükleri gideriyor, siliyor, sıfırlıyor, resetliyor. Bu ve buna benzer ayeti kerimeler ve hadis-i şerifler mümini iyilik yapmaya teşvik etmekte, eline geçen fırsatları değerlendirmesini ona tavsiye etmekte. Evet.
İyilik yapmak. Elhamdülillah. Ramazan-ı Şerif iftarları elhamdülillahi Rabbil Alemin, aşure ikramlarıyla elhamdülillahi Rabbil Alemin, e, yurdun çeşitli bölgelerinde yaptığınız ihsanlarla, ikramlarla bu nimeti ziyadesiyle yaşadık, yaşıyoruz. Şimdi hata, kabahat, kusur, günah hepimizin. Kul beşer ve şaşar. Nerede nasıl potlar yaptık mahşer günü İkra kitabek, oku bakalım kitabını denecek. Ve herkes kitabını okuyacak. Oo eyvah, ben de böyle şeyler mi yapmışım? Bak mesela Hazreti Ayşe annemiz Aişe radıyallahu teala anha bize söylüyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki Kâle Resulullahi, Resulullah söyledi sallallahu aleyhi ve sellem. Kulun günahı çoğalıp ona kefaret olabilecek kadar salih ameli kalmadığında, kulun günahı çoğalıp ona kefaret olacak kadar salih ameli kalmadığında Allah o kula üzüntü verir ki günahlarına kefaret olsun. Allah Allah. Allah Allah. Demek ki yaşadığımız bazı üzgün hadiseler, üzgünlükler belki de amel noksanlığımızdan dolayıdır. Biz şimdi fırsat buldukça ameli salih yapalım. Ameli salihimiz çoğalsın ki üzüntülerimiz azalsın. Hocam üzüntülerimiz azalsın.